Evet arkadaşlar. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Küp yani küpümüzü. Üstüne silindirimizi. Kül yapmak için bunları koyuyorum. Üstüne kare prizma. Kare prizma şöyle. Tamam. Allah'tan düşmemiz var. Üstüne dikdörtgen prizma. Bu küpün adını bilmiyorum. Adını bilen yorumlara yazsın. Bu şekli de buraya koyuyorum. Ondan sonra üstüne bunu koyuyoruz. Üstüne bu şekli koyuyoruz. Dur, adını bilmediğim bir tane daha vardı. Buradan bir dur, durmam gerekiyordu. Heh, şu küçük böyle şey sandalyenin şey sandalye oturduğum yerdeymiş. Durun bir dakika. Heh, çok yüksek olmuştur. Telefonu biraz aşağı aldım. Ben telefonu biraz yatırdım. Tamam. Şimdi en son bu aşama yapıyoruz. İnşallah düşmez. Bismillah. Allah'ım düşmedi. Bakın. Şimdi silgimiz çok zor. Anam devrildi. Değil mi yaptıklarımızı yap. Yine dikdörtgen prizma buraya koyuyorum. Ana silindir de düştü. Bunu gene koyuyoruz. Kar, dikdörtgen prizma. Ondan sonra bu dördü bilmiş. Allah. Buraya bak yerinde dur. Sinirlendirme. Bak bu bir adını bilmediğim bu üç tane dört tane şekilleri de koyacağız. Tamam, koymuştuk. Dikdörtgen prizma. Şimdi bunu koyuyorum. Biraz tamam. Ama aman düş, düşeyim deme. Kara prizma bak. Uslu adam gibi yerinde kal. Hoplatma beni.
Evet. Bilmediğim birinci şekli koydum. Bilmediğim ikinci şekli koyuyorum. Bilmediğim üçüncü şekli koyuyorum. Ve bilmediğim üçüncü... Anam, bir şey unuttum ben. Şunları bir, bir indireyim de. Ha, şunu koymayı unuttum. Bir şey de koymuyordu. Dur. Bu kara prizmanın üstüne koyacağım. Bunu şuraya koyayım. Dikdörtgen prizmayı şöyle koyacaktık. Tamam. Çok yüksek olması için böyle yapmak istedim. İnşallah düşmez. Ucuz atlattık. Böyle giderse benim uzun. Bunu buraya koydum. Bunu buraya koydum. Sonra şunu da koyuyorum. Düşmedi. Şimdi size gösteriyorum. Böyle yaptım. Bakın böyle. Önce küpü koydum. Silindiri. Ondan sonra kare prizma. Ondan sonra küçük silindir. Ondan sonra dikdörtgen priz, prizma. Ondan sonra diğer bilmediğim dört şekli koydum. Tamam şimdi. Ana elim geldi de kusura bakmayın. Şimdi Allah Allah. Yıkıldı kulemiz. Kule yıkıldı. Bazı parçalar buraya düştü. Neyse neyse. Biraz durdurmam gerekiyordu. Kusura bakmayın. Ha, neyse ya, boş verin. Ben tekrar yaparım. Şimdi diğer aşamalara geçelim. Arkadaşlar öğretmenim. Öğretmenim. Şimdi şunları al. He, şu ikisi ihtiyacım var. Tamam. Araç olarak silgimizi kullanıyoruz. Yapmak istersiniz tabii. Şimdi içine bunu koyuyoruz. Şöyle. Böyle koyuyorsunuz. Bak. Böyle içinde olacak. Şöyle. Tamam. Şimdi kulemiz yıkıldı. Deprem olmuş gibi, neyse. Bu da yıkılan kulemizin topu olsun. Şöyle düşmanlara atıyormuş topu. Bu da Asker arabası olarak düşünelim bu silgiyi. Tamam, burada düşmanlar geliyor. Neyse, uyuyorum. Ama adamlar inşallah böyle şeyler yapıyordur. Yapmıştır eskiden biz yokken. Tamamdır. Küre, bu silgimiz, bu küçük silgimiz, küremiz ay, ve üçgen prizmamız. Bu böyle olacak. Yani arkadaşlar hani buraya hiç kar yağmıyor ya şu an. Ama bizim zamanımızda Van'da, Van'dan buraya taşındık tabi. Van'da da baya bir kar yağardı. Babamla kar topu oynardım. Ben karın kara yatardım yani. Çok eğlenirdik. Neyse. Bugünlük bu kadar. Yani aklıma başka bir şey gelmez bunlarla ilgili yani. Bu geometrik cisimlerle ilgili şekilde. Ne? Neyse. Hadi. Ben başka bazı fotoğraflarım, videolarımda Instagram'da ister arayın, bakın, isterseniz bakmayın, siz bilirsiniz, karar sizin. Yani YouTube'da da videolarım var. İster beğenin, ister beğenmeyin, ister abone olun. Yani hani şöyle YouTube şeylere geliyormuş. Onlar benim için önemli değil yani. Yani bazı videolarda görüyorum. Ertuğrul kardeşim, Süt kardeşim olduklarını söylemiştim. Söyleşiyoruz. Annemin telefonunda. Ondan sonra yani neyse. Hadi bay bay. Görüşürüz. Ve akşam ol akşam olacak. Yani akşam olacağı içinde birazdan iyi geceler diyorum. Yani akşam olunca yani akşam olunca da size iyi geceler diyemem. Şimdiden iyi geceler. Bay bay.